Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dördüncü bölüm arkadaşlar. Şu kapıyı kapatayım da canavar moblar var. Kapanmıyor. Neyse arkadaşlar, bugün evimizi iki katlıya çıkarıyoruz arkadaşlar. Ve e, dünkü söylediğim gibi farm ve şey yapacağız. Tarla yapacağız arkadaşlar. Yani şimdi bir başlayalım. Bir çapa yapayım ben kendime. Ee, şunu al. Odunum yok. Neyse yaparız odunda. Buradan hemen bir odun kıralım. Ee, şimdi biraz bir tohum yeri bulsam. Beşerli beşerli yapacağım. yirmi beş tane tohum lazım bana. yirmi beş tane yeter. Şimdi suyu alıp böyle yapınca suyla daha çok çıkıyor arkadaşlar. Ben onu fark ettim. Ah. Bir. Geriye kaldı yirmi dört. Ben bunları kırıp geliyorum arkadaşlar hemen. Aa, geldim arkadaşlar. Bayağı bir uzun sürdü. Ama elinde sonunda yirmi beş tane kırmayı başardım. Yani arkadaşlar bu arada şuraya ne oldu diye şey soruyorsun. Orada creeper patladı arkadaşlar. Daha demin bir uyuyalım. Toprak var mı bende ya? altı tane var. Tamam. Uyuyalım bir. Uyu uyu ha. <coughs> Ah, kusura bakmayın. Ee, şimdi bir toprak kıralım. Ne oldu o kapıya öyle? Şuradan bir toprak kıralım şöyle. Arkadaşlar ben e, YouTube'a e, şey için başladım. Eğlence için başladım arkadaşlar. Ne oldu, niye söyledim ki ben şimdi bunu? Hakikaten niye ben söyledim ki bunu şimdi? Evet, neyse. Bunları alalım. Ve bizim bayağı bir odun kırmamız gerekiyor. Çünkü çit de yapacağız. <laughs> Arka tarafa. Şunları kıralım şöyle. Kay kay. Yani şu var ya, bir şey doğursak böyle hani bir yumurta falan yapsak. Sonra burada şey yapacak, bizim yerimize kırsa böyle işte böyle çok kolay olurdu ya, keşke. Öyle olsaydı.
Şöyle kır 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 kır. Tamam. Şimdi bunları yerleştir. kırk beş tane olmuş. Vay be. Ben bu kadar olacağını beklemiyordum. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. Bura altı olmuş. Burayı kapatalım. Beşli yapacağız. Buraya su gelecek. Suyu koyalım buraya. Bir tane daha alalım. Arkadaşlar hiç de su yok. Nereden bulacağız acaba suyu? Buraya koyalım. Arkadaşlar bu arada ses geliyorsa yine kusura bakmayın. Hala köydeyim. Köydeyim ve konuşmam böyle. Köyde beşinci günüm konuşmam böyle. Köyde altıncı günüm arkadaşlar konuşmayı bakalım. Çapa yapmadım. Koş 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 çapa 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 çapa. Buradan gir buna ya. Şuradan çapa denirdi. Yeni karakter kilidi açıldı. Çapa. Sesi siz de duyuyor musunuz? Aa, gitti ses. Ne şuraları şöyle tarım arazisi yapalım. Ee, şöyle kır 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 kır. Sonra tohumları al. Artık Minecraft'ı çok oynayamıyorum ya. Niye böyle oldu ki? Tamam. Sonra buraya tekrardan su. Sonra buraya toprak. Ondan sonra su. Sonra toprak. Alalım kumlarımızı. Toprağımızı şuralara koyalım. Şöyle şöyle. Şöyle. Şöyle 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 şöyle. Sonra bunları kıralım. Pardon. Şöyle yapalım. Sonra tohumumuzu alalım. Biraz su. Çok gıcık konuştuğumu biliyorum. O yüzden böyle konuşmayacağım. Bir tane daha alayım. Şuraya koyduk. Buradan alıp geri buraya koydum. Buradan alıp geri buraya. Buradan alıp geri buraya. Ben buraya. Ah, seni alıp buraya. Sonra seni şuraya yerleştirelim.
Ne oluyor ya? Bunları koyalım. Bir tane tohum fazladan yapmışız. Neyse. Bir şey olmaz. Burayı kıralım. Burayı da koyalım. Toprağı buraya koymayalım. Yanlış olur. Ama şöyle. Hadi bitiyor. Hadi. Hadi arkadaşlar, bu arada gelecek Kurban Bayramınız kutlu olsun. Çarşamba günü Kurban Bayramı. Şimdiden bütün nineler, ninelerimin, dedelerimin ellerinden öperim. Şimdi gelecek bayramınız kutlu olsun. Hemen şöyle koyalım. Tamam. Şuraları da bir düzeltelim ya. Şöyle güzel olsun. Oh, yağmur da yağıyor. Çok güzel. Yani kötü anlamda güzel değil. Bayağı güzel. Çünkü ekinlerimiz daha hızlı büyüyecek. Böyle koyalım ki şura çok şey durmasın. Böyle kötü durmasın. Böyle düzeltelim. Çok güzel oldu ya. Ben çok beğendim. Minik ya. Bu bizim işimizi görür mü? Fazlasıyla görür. Bayağı görür hem de. Hemen gidelim bir uyuyalım. Gece mi oldu acaba? Yok, gece de olmadı. Neyse bir odun kıralım. Buradan. Bir dahaki bölümde arkadaşlar e, evi falan yükselteceğiz. Bu, bu bölüm evi yükseltmeyeceğim. E, çok şey olur ya. Fazla şey yaparız, yapacak bir şey kalmaz. onuncu bölümde arka yok. Ya da altıncı bölümde elmas set olmayı planlıyorum arkadaşlar. O yüzden şey yapalım hemen. Çit çit çit. Bütün odunlarımı çit yapmak için kullanacağım. Çünkü hem e, şey hayvan çiftliği yapacağım. Hem de o tarlanın etrafına koyacağım. Peki odun var mı burada? Burada olur mu? Ya en büyük sıkıntımız odun ya. Odunumuz olsa. Aslında var ya, bir tür kıracağım böyle. Güzel olacak. Ee, çubuk. Çubuk. Çubuk.
Çubuk. Çubuk. dokuz tane. Yapalım. yirmi yedi oluyor. Başka da burada bir şeyim yok. Ya odun ya. Her şey odun ya. Şunu bayağı bir kırayım da artık yeter. Oyunda kasıyor zaten. Sinir oluyorum buna. Neyse. Hemen şöyle kıralım. Eğer, bence hayvan çiftliği yetişmeyecek ya. Evet, yetişmeyecek. Şöyle kıralım hemen. Heh. Artık şimdi bayağı bir odunum var herhalde diye düşünüyorum. Hayvan çiftliğini koyunla inek yapacağım. Tavuğa gerek yok. Tavuk biraz fazla olur. Ya hayır ya. Ya kurt ya. Ya kurt öldürdü ya. Moralim bozuldu. Neyse. Ya Asya. Ya ben bu ev halkını sürekli susturmak zorunda mıyım ya? Neyse. Şöyle yapalım. Sonra bir de kapı yapalım. Üç tane kapı yapmam lazım. Şşt, şşt, sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Şşt, şşt, sakin ol. Sinirlerine hakim ol. kırk sekiz. Hemen şöyle gidelim. Tarlamızın etrafına koyalım. Hemen hemen. Altıya altılık mı bu ya? Buraya koymayalım. Tam ortaya. O ekinlerim bu arada fazla hızlı büyüyor. Onu fark ettim. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın kanala. Oo, on bir dakika olmuş. Evet arkadaşlar, sanırım yetişmeyecek. Sadece çiftliğini kurarız. Bir dahaki bölümde de hem evi yükseltiriz hem de hayvanları getiririz. Ve buğdaylarımız da büyür. Şöyle koyalım. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Ee, ben video dışında büyük ihtimalle yaparım şeyleri. Ee, hayvanların şeyini. Onları yaparım arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.